Tevhid-i Tedrisat Kanunu, yani eğitimin laikleştirilmesi, Medeni Kanun, seçme ve seçilme hakkı. Cumhuriyet ilan edildi ve kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olması için hızlı adımlar atıldı. Cumhuriyet aynı zamanda kadınların özgürleşmesi, görünür olması, haklarına kavuşması demek. Cumhuriyet kadınları yüz yıldır bu vizyonla daha iyiye, daha ileriye gitmek için çabalıyor ve başarılarıyla dünyada adından söz ettiriyor. Onlardan üçünün hikayesine kulak verelim.
Ben Cumhuriyet'in bir deneyiyim. Cumhuriyet'in kurduğu okullarda, Cumhuriyet'in kurduğu sistemle, karma sistemle eğitim almış bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak özellikle bu yaptığım aleti tüm dünya kadınlarına armağan ediyorum.
Bir de çok gururluyum bu sene ya. Bu, bu sene ekstra gururluyum. Ve hani şey, şurada da şeyim var, bayrağım falan da var. <laughs> Biz hepimiz bir temsilciyiz. Özellikle yüzüncü yılda ayrıca bir temsilciyiz bence.
Bu ay yıldızlı bayrağı e, taşımak, orada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek, tarihimizi temsil etmek, atalarımızı bize açtıkları yolda yürümek e, müthiş bir duygu. E, ve ben bir cumhuriyet kadını olarak e, orada e, Türkleri temsil etmekten çok büyük e, gurur duyuyorum.
Küçük bir kız çocuğuyken akvaryumdaki balıktan ilham aldı. O kolları olmadan yüzebiliyorsa ben de yaparım dedi ve yaptı. Sümeyye Boyacı, Türkiye'ye yüzme branşında dünya şampiyonluğunu getiren ilk yüzücü oldu.
İlk e, uluslararası yarışıma iki bin on altı senesinde henüz on üç yaşındayken katıldım. Berlin'de iki gümüş, iki bronz madalyayla tabii ki kendi yaş kategorimde e, milli sporcu oldum resmen. O ünvana e, ulaştım ve e, ertesi sene E, olimpiyatlardan sonra katılabileceğimiz, paralimpik oyunlarından sonra katılabileceğimiz e, en büyük müsabaka olan Dünya Şampiyonası'na katıldım. Açık yaş Dünya Şampiyonası'nda e, çok küçük bir farkla e, kürsüyü kaçırdım. Henüz on dört yaşındaydım. Ben o zaman e, dünya şampiyonu olmanın ne kadar zor olduğunun hala farkında değildim ve e, bu kadar zor olduğunu bilmediğim için de e, ağlamaya başladım. E, neden madalya alamadım diye.
Şampiyonluğa giden yol kolay olmadı elbette. Hayal kırıklığı yaşadı, zorlandı ama pes etmedi.
Tokyo'da benim e, çok özel ve çok Benim için duygu, e, duygusal bir anım var. E, yarışlara, yarıştan çıktıktan sonra işte e, madalyayı kaçırdım. Daha sonra ertesi günlerde de yine yarışım var ve çalışmaya devam etmeliyim.
Can the Turkish teenager hold on?
It's going to go very, very close.
Ben antrenmandan sonra ben böyle şakır şakır ter içindeyim. Ee, sonra oradaki e, Japon bir görevli, o çalıştığım spor salonundaki Japon bir görevli e, benim çok yorulduğumu e, görmüş, bunları hani bu olaylara şahit olmuş ve e, bana e, origamiden, biliyorsunuz onların e, geleneksel sanatlarından biri origami, e, bir e, kağıt bir altın madalya hediye etti. İçinde Tokyo iki bin yirmi yazıyor. E, ve ben e, o gün e, kendime söz verdim. E, bu madalyayı seneye e, gerçek bir e, demirden bir altın madalyaya dönüştüreceğim diye. Yani saliselerle yarıştığımız bir alanda e, saniye düşürmek çok çok zorken sekiz ay içerisinde e, iki saniye birden de, e, düşürdüm elli metrede ve e, bu bizi çok mutlu etti. E, o yılda e, yüzmede, e, yüzme branşında bir kadın sporcu olarak e, Cumhuriyetimizdeki ilk dünya şampiyonluğunu ülkeme kazandırmış oldum. iki bin yirmi iki Madeira Dünya Şampiyonası'nda. Koleksiyonumda eksik olan e, olimpiyat madalyasını tamamlamak istiyorum. E, kendime bir sözüm var, e, onu gerçekleştirmek istiyorum.
Henüz otuz iki yaşında, Türkiye'nin ve dünyanın sayılı kadın orkestra şeflerinden biri. Nisan Ak hayallerinin peşinden giderken başarılarıyla da hemcinslerine ilham oluyor.
Bir araştırmaya göre dünyada kadın şeflerin sayısı sekiz buçuk, yüzde sekiz buçuk. <laughs> Bu, bu en iyi bütçesi olan orkestralara çıktığımızda çok daha aşağı düşüyor. Yani bütçeler yükseldikçe kadınlara verilen liderlik rolleri daha da azalıyor. Gerçi verilen de demek istemiyorum, kadınların alabildiği liderlik rolleri. Neden? Çünkü e, bir, belirli bir noktadan sonra e, insanlar maalesef hala o kadar didinip o kadar <laughs> e, uğraşsak da maalesef hala bir e, bariyer görüyorlar, e, bir güven eksikliği duyuyorlar işin içine başka bir cinsiyet girdiği zaman.
Aslında biz e, meslekleri işte kadın orkestra şefi, kadın gazeteci, kadın yüzücü diye ayırmak istemiyoruz. Ama bazı alanlarda o kadar azız ki ya da e, dezavantajlıyız ki e, mecburen belirtme gereği duyuyoruz. Sizin de belirttiğiniz o liderlik kısmı aslında yaptığınız işte e, çok sembolik de bir e, görünümü de var. Yani elinizde batonla e, karşınızdaki e, elli kişilik yaklaşık bir grubu e, yönetiyor olmak tırnak içinde, belki de gerçekten aslında tırnak içinde de değil. E, herhalde simgesel bir anlamı da var değil mi kadınların iş hayatındaki rolüyle alakalı?
Ne güzel söylediniz. Yani resmen eli sopalı derler ya <laughs> bizde. Gerçekten eli sopalıyız yani. Hani çok e, sembolik bir görünümümüz var ve önümüzde, Türkiye'de biraz farklı ama önümüzde çoğu zaman çoğunlukla erkeklerden oluşan seksen kişilik bir orkestra ve onlara sürekli olarak ne yapacağını söylüyoruz. Çünkü orkestralar aslında düşündüğünüz zaman yani provalar, orkestra provaları o kadar da demokratik yerler değil. Yani biz bir şey söylüyoruz, onlar yapıyor. Çünkü provanın akması lazım. Hani soru cevapla olabilecek bir şey değil. Hmm, haliyle gerçekten de sembolik bir yeri var. Yani o elinde sopayla birilerine bir şeyler söylüyor olmanın.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı bu sene ee, ve biz Cumhuriyet kadınlarını konuşuyoruz. Ee, ne ifade ediyor sizin için Cumhuriyet kadını olmak?
O kadar çok şey ifade ediyor ki. Yani haliyle biz birer birer hepimiz temsilci oluyoruz. Aa, ben hiç Türk'le tanışmamıştım. Aa, Türkçe nasıl bir şeymiş? Aa, Türkler e, senin gibi mi gözüküyor? Vesaire gibi. O kadar çok ilginç ya da onların ilginç bulduğu sorular var ki. Bunun yanında bir de hani gelip hani bir kadın olarak işinde başarılı, liderlik pozisyonunda, hadi şef, şefliği falan da geçtim zaten, hani şef zaten yok da, hani bir liderlik pozisyonunda bir kadın olarak insanlar size bakıyor. Yani aa, böyle bir şeymiş Türkiye diyorlar. Biz hepimiz bir temsilciyiz. Özellikle yüzüncü yılda ayrıca bir temsilciyiz bence.
Ve Canan Dağdeviren, Türkiye'nin dünyaca tanınan bilim insanı. Kendi enerjisiyle çalışan kalp pili gibi medikal teknoloji alanında birçok buluşu var. Kanseri teşhis eden elektronik sütyense meme kanseri teşhisinde çığır açtı.
Meme kanserini teşhis eden aletimiz e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına denk geldiği için inanılmaz keyifliyim. E, ve bu aleti ve yaptığım e, birçok e, deneyi ve konsepti de Cumhuriyetimize armağan ediyorum. E, özellikle de Türkiye'de sesi kısılmaya çalışan, çalışılan, eğitimden uzaklaştırılan, e, tercihleri nedeniyle başkalaştırılan ve ötekileştiren kadınlara armağan etmek istiyorum. Şiddete maruz kalan, hayatını kaybeden veya kaybetme aşamasında olan, kendini güçsüz hisseden tüm kadınlara armağan ediyorum ve onlara yalnız değilsiniz demek istiyorum.